Herkese merhaba, ben Muhammed Ali. Bu dersimizde FFD Mesh düzenleme modifiyerini öğreneceğiz. FFD aslında bir tane değildir, birden fazladır. Kullandığımız veya düzenleyeceğimiz objeye göre seçeneklerimiz bulunmakta. Bu dersimizde FFD modifiyerinin çalışma mantığını, kullanımını ve bazı parametrelerini öğreneceğiz. Ayrıca alt obje modlarıyla da çalışacağız. FFD tanımlarken yaptığım gibi bir mesh düzenleme modifiyeridir. Bir obje oluştururuz. Daha sonra buna FFD uygularız. FFD uyguladığımız zaman objemin etrafında temsilen yine bir gizmom oluşur. Bu gizmo üzerinde de bazı noktalar vardır. Bunlar kontrol pointlerimiz. Bu kontrol pointleri hareket ettirerek objemde kontrol pointlerin denk geldiği yerleri düzenleyebiliyorum. Şimdi bunu örneklerle daha iyi anlamaya çalışalım. Sahneme bir silindir oluşturuyorum perspektif penceresinde. Silindirin segment sayılarını arttırıyorum. Cap segmenti arttırdım. Herhangi bir değer olması benim için yeterli. Şurada yeter ki birkaç segment olsun. Daha sonra modifier liste geliyorum ve F'ye bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi, söylediğim gibi birden fazla FFD bulunmakta. Şimdi bunları inceleyelim. Bunlar zaten benzer yapıdalar. Tek farkları o az önce bahsettiğim kontrol pointler. Şimdi FFD 2x2x2 uyguluyorum. Buradaki 2 çarpı değeri FFD modifiyeri ile birlikte objem üzerinde oluşacak gizmo'nun üzerindeki kontrol noktalarının sayılarını belirtiyor. 2x2x2'yi uyguladım ve tıpkı bahsettiğim gibi bir gizmom oluştu ve her eksende dikey, yatay, uzunluk ekseninde de ikişer tane kontrol pointimiz var. Şimdi incelememizi 4x4x4'te yapacağız. Şimdi 3x3x3 uyguluyoruz. Bu sefer de gördüğünüz gibi yan yana, üst üste tam olarak 3 tane kontrol point oluşmakta. Yüzeylerin denk geldiği kısımlardan bahsediyordum. Mesela bu kontrol pointimiz. Şu anda kontrol point'i hiçbir şekilde tıklayamayız veya seçemeyiz. Çünkü alt obje modundan kontrol point'i seçmemiz gerekiyor. FFD'nin alt obje moduna baktığımız zaman 3 tane bulunmakta. Şimdi bunları inceleyeceğiz. Control Points'e geliyorum ve böylelikle artık noktalarımı kontrol edebilirim. Select and Move aracına geldim. Klavyeden W kısa yol tuşuna basabiliriz. Daha sonra hareket ettirdiğim zaman görmüş olduğunuz gibi ona bağlı olan bir yüzey değil, birden fazla yüzey, birkaç yüzey bununla beraber hareket etmektedir. Aynı anda iki tane seçip yapabiliriz. Veya üsttekilerin tamamını seçeriz. Scale uygularız. Böyle enteresan değişik şekiller elde edebiliriz.
Sayı arttıkça 3 çarpı 3 çarpı 3'teyiz şu anda. Bunu 4 çarpı 4 çarpı 4 de yapabiliriz. Fazla değerler de var. Şimdi onlara bakalım. Şimdi iptal ettim. 4 çarpı 4 çarpı 4'e baktığım zaman görmüş olduğunuz gibi 4'er tane segment oluştu. Özür diliyorum, control point oluştu. Bu sefer F3'e basarak tel çerçeve moduna geçiyorum ve bir şey fark ediyorum. Objenin iç kısımlarında da belli kontrol pointler oluşmuş. Bunları da kontrol ederek obje üzerinde çeşitli oynamalar yapabiliriz. Bu sefer şuradaki seçeneğe geliyorum ve gizmomun tamamını hareket ettireceğim. Evet. Bunu kullanmamın sebebi normalde kontrol pointlerden tutup çekseydim olacak olan şey silindirim de benimle beraber gelirdi. Fakat buradaki seçenek sayesinde yalnızca gizmomu kontrol ediyorum. Şimdi bunu kontrol ederken bakın içeride bahsettiğim noktalar bulunmakta. Biraz karmaşık bir yapıda ama sorun değil. 4 çarpı 4 çarpı 4'te her alanda 4'er tane kontrol point oluştu. Buradaki seçeneğimizde ise gizmomu hareket ettirebiliyorum. Diğer modifiyerlerin aksine burada gizmoyu bu şekilde hareket ettirmemin sebebi kontrol pointleri hareket ettirsem objem de benimle birlikte girecekti. Mesela bunu bu şekilde bırakıp kontrol pointleri burada hareket ettirdiğimiz zaman şimdi bakın oluşacak şeye, orada denk geldiği yüzeyleri hareket ettiriyor. Yani mesela buradaki kontrol pointleri hareket ettirdiğimde hiçbir şey olmuyor. Sadece çok az bir kısmı etki alanına giriyor. Burada görmüş olduğumuz seçenekte yine gizmoyu oynatarak FFD'nin etkileyeceği alanı ayarlayabiliyor olmamız. Bunu eski haline getiriyorum şimdi. Daha sonra Set Volume seçeneği var. Tıpkı az önceki gibi bahsettiğim Set Volume'a geldiğimiz zaman bütün kontrol noktalarını oynatalım, yine de hiçbir şey olmaz. Bunun sebebi bir şekil belirleyelim burada mesela. Sebebini inceleyerek daha iyi anlayabiliriz. Burada tanımlamam pek bir şey ifade etmeyecektir. Yine enteresan bir seçenek olmuş. Bunu bu hale getirdikten sonra kontrol point'e geri dönüyorum. Ve şimdi buradaki o kontrol point'leri hareket ettirdim fakat objem hareket etmedi. Burada temel amaç kontrol point'lerimi düzenleyip objemi düzenlenen yeni kontrol point'lere göre hareket ettirmemi sağlamak. Ne kadar kullanılan bir özellik olur bilmiyorum ancak yine de kullanıyoruz bakın. Öğrenme amaçlı incelemiş oluyoruz. Mesela buradaki kontrol pointleri aşağı indirdiğim zaman uzak bile olsa burada kayıtlı olarak kalmış. Yani bu kontrol point her zaman buraya etki eder. Tekrar set volume'e geliyorum. Burada kontrol point'i iyice uzaklaştırıyorum. Yine indiriyorum fakat aynı noktaya etki etmekte. Pek gerek olan bir özellik olduğunu sanmıyorum ancak profesyonel kişilerin mutlaka işine yarıyordur. Şu an dediğim gibi biz başlangıç seviyesindeyiz. Sadece öğrenirsek de bizim için yeterli olacaktır. Burada display kısmı var. Seçeneği kaldırdığımız zaman yalnızca noktaları görürüz. Kontrol pointler arasında örülmüş olan çizgileri göremeyiz.
Bunun dışında reset seçeneğimiz var. Örneğin kontrol pointleri değişik bir şekil aldı ya da istemediğimiz bir şey oldu. Her şeyi başa almak istiyoruz. Ctrl Z de bir yere kadar alıyor bizi. Reset dediğimiz zaman bütün kontrol pointler FFD'yi uyguladığımız andaki haline geri dönüyor. Son olarak ise bilmemiz gereken About kısmı var. Bu da FFD modifiyerinin plugininin yapımcılarının yer aldığı kısımdır. Burada Rolf Britting tarafından 1996 yılında oluşturulduğu yazıyor. Burası sadece bilgi edinme amaçlı bir butondur. Herhangi bir işe yaramıyor. Bunun dışında farklı olan FFD'lerde box ve silindir, yani bu silindirin kısaltılmışı silindir objemiz var. Bu da tıpkı isimlerinden de anlaşıldığı gibi oluşturacağımız gizmomun silindir veya küp olmasını sağlıyoruz. Daha iyisi kontrol pointlere elle girebiliyoruz. Mesela set number of points diyorum ve dilediğim ölçüde kontrol point girebiliyorum. Çok güzel bir özellik. Daha detaylı, daha karmaşık düzenlemeler yapmak istiyorsanız bakın. Yalnız fazla değerler girdiğiniz zaman şu anda benim bilgisayarım olduğu gibi sizinki de kasacaktır. Değerleri eski haline getiriyorum. Yanılmıyorsam buralar 9'du. Burası yine 12 idi. Sanırım bunlar 6 idi. Şimdi tam hatırlamıyorum. Burada 9 değeri girdiğim zaman aşağı yukarı aynı değeri elde ederiz. Görmüş olduğunuz gibi kontrol pointleri sayılarını biz belirleyebiliyoruz. Bu durumda da çok daha hassas düzenleme yapabiliriz. Ben en çok bu özelliği organik modelleme yaparken veya insan suratı modellerken kullanıyorum. Çeşitli bölgelerde elmacık kemiklerini oluşturma tıpkı soft selection gibidir ancak bence daha kullanışlı bir özellik. Soft selection biraz uğraştırıyor bizi seçim yapmakla. Burada kontrol pointlerimiz bulunmakta. Bunları kullanarak çok daha rahat kontrol sağlarız. Objelerimiz üzerinde çeşitli değişiklikler yapabiliriz. Silindir dışında da box var. Burada FFD box yine sayılarıyla oynayabildiğimiz, yine 4x4x4 şu anda fakat sayılarıyla oynayabiliyoruz. Özelliği bu. Set number of points diyorum ve buradan istediğim değeri girerek çok daha fazla kontrol point'e sahip bir gizmo oluşturabiliyorum. Bu kontrol pointler yalnızca dışarıda değil içeride de oluşuyor. Bunu unutmayalım. Görmüş olduğunuz gibi FFD Mesh düzenleme modifierini inceledik. Bu derslerimizde şu an birkaç dersimiz sadece işimizi kolaylaştıran modifiyerleri incelemekle geçecek. Daha sonra bunları öğrendikten sonra çeşitli örnekler yapmaya başlayacağız. Modellemeyi tam olarak bitirmiş değiliz. Bunu sakın düşünmeyin. Daha çizgilerle işimiz var. Organik modellemeye de gireceğiz. Ancak temel başlangıç seviyesinden şu anda devam etmekteyiz. Bu derslerin sonunda materyal editörüme giriş yapacağım. Oradan objelere kaplama, boya atamak veya herhangi bir resim atama gibi özellikleri kullanacağız. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.